Suriye'nin resmi bayrağı Osmanlı Devleti bayrağıydı. Bu durum son Osmanlı askerinin otuz Eylül bin dokuz yüz on sekiz Pazartesi günü Şam'ı boşaltmasına kadar sürmüştür. bin dokuz yüz on altıda Milliyetçi Arap Hareketi başlar. Bu hareket kendi sembolünü üç yatay çizgiden oluşan bir bayrak olarak benimsedi. En üstte siyah, altında yeşil ve daha altında da beyaz şerit bulunuyordu. Bayrağın sol kısmında da tabanı sola, ucuysa sağa yönelmiş eşkenar kırmızı bir üçgen vardı. bin dokuz yüz on sekiz yılında Osmanlılar Suriye'den çıkarken Emir birinci Faysal unvanıyla Emir Faysal'a krallık tacı giydirildi. Suriye'nin resmi bayrağı olarak Şam'da bu bayrak göndere çekildi. sekiz Mart bin dokuz yüz yirmide Suriye'nin bağımsızlığı ilan edildi ve bayraktaki kırmızı üçgenin ortasına yedi köşeli beyaz bir yıldız yerleştirildi. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz yirmide Müttefikler Yüksek Komitesi bağımsızlık kararını reddederek Lübnan ve Suriye üzerinde Fransız mandasını kabul etti. Suriye güçleri yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi tarihinde Maysolun Savaşı'nda Fransız ordusu karşısında yenilgiye uğradı. Daha sonra Faysal, krallığı elinden alınarak Irak'a sürgün edildi. bir Eylül bin dokuz yüz yirmide Fransız işgal yetkilileri ortasında beyaz bir dolunayın olduğu mavi bayrağı dayattı. Bayrağın sol üst köşesinde de Fransız bayrağı bulunmaktaydı. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Fransız otoriteleri bayrağı değiştirmiş, bu sefer üstte yeşil, ortada beyaz ve altta tekrar yeşil olmak üzere üç şerit sıralanmıştır. Ancak üst köşedeki Fransız bayrağı korunmuştur. bin dokuz yüz otuz altı yılında Suriye'nin Bağımsızlık Antlaşması Paris'te imzalandı. Böylece bağımsız Suriye Devleti, yeşil, beyaz ve en altta siyah renklerden oluşan ve beyaz şerit üzerinde de üç yıldız bulunan bir bayrak kabul etti. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Suriye ve sekiz yılında Suriye ve Mısır birleştiklerini duyurdular. Bayraktaki yeşil rengin yerine kırmızı renk getirilerek bayrak yeniden değiştirildi. Beyaz şerit üzerine de sadece iki yeşil yıldız kondu ve bu Birleşik Arap Cumhuriyeti'nin bayrağı oldu.
bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Suriye'ye milli marş seçmek için bir yarışma düzenlenir ve yarışmaya bestekar Muhammed Fulayfil de katılır. Ancak başlangıçta bestesi hükümet tarafından reddedilse de marş ülke çapında yayılır. Bunun üzerine hükümet kabul edilmesini uygun görür ve Fulayfil liyakat nişanıyla ödüllendirilir. Marşın sözleri ise Halil Merdan Bey tarafından yazılmıştır. bin dokuz yüz altmış bir yılında Suriye'nin Birleşik Arap Cumhuriyeti'nden ayrılması sonrasında Sosyalist da Sosyalist Baas Partisi liderliğindeki sekiz Mart devriminin ardından parti, kırmızı, beyaz ve siyah renklerden oluşan ve beyaz şerit üzerinde üç yeşil yıldız bulunan bağımsızlık bayrağını resmi bayrak olarak tekrar kabul etti. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Mısır, Suriye ve Libya arasında Arap Cumhuriyetleri Federasyonu'nun kurulmasından sonra dönemin devlet başkanı olan Hafız Esed, kırmızı, beyaz ve siyah renklerden oluşan ve beyaz şerit üzerinde kartal bulunan birlik bayrağını kabul etti. bin dokuz yüz seksen iki yılına gelindiğinde Suriye Devlet Başkanı Hafız Esed, Suriye Arap Cumhuriyeti'nin bugünkü bayrağını resmen kabul etti. Bu bayrak, Birleşik Arap Cumhuriyeti bayrağının aynıdır. bin dokuz yüz elli sekiz bin dokuz yüz altmış bir yılları arasında Suriye ve Mısır arasındaki birlik bayrağıdır. Kırmızı renk düşman kanına bulanmış kılıçları, beyaz güzel eylemleri ve yeşil de gelişme ve bereketi sembolize etmektedir. Öte yandan siyah renk savaş meydanlarını işaret etmektedir. Bu semboller şair Safiyüddin Hilli'nin şiirinden alınmıştır. Aktır eylemlerimiz, karadır savaşlarımız, yeşildir otlaklarımız, al kandır kılıçlarımız. Bir renk, bir kumaş parçası ve esen rüzgar. Bir ülkenin semalarında dalgalanan sembol. İşte bu bir bayrağın hikayesi.